Oğlum kollarım koptu ya. Ulan iyi ki bir yardım edelim dedik, şu hale bak.
Geliyor. Ay neyse birader. Ben sinirlendim yani sonuç olarak.
Ne haber beyler?
Ne haber?
Eyvallah.
Öyle takılıyoruz ya. Sohbet ediyoruz. Gel istiyorsan takıl sen de.
Sohbetiniz bol olsun. Niye burada takılıyorsunuz?
Nereye gidelim? Diğerlerinin hepsi mal. Anlamıyorlar bizim muhabbetten, anlıyor musun?
Şşş. Feyiz be oğlum.
Anlamadım vallahi.
Ulan ne acayip adamsın. Piyiz be oğlum, içiyoruz yani, anlasana.
Aman abi ne yaptınız? Ya yakalanırsanız?
Yakalanmayız oğlum. Bak sabah içtimadan sonra tuvalette içiyoruz. Böylece kimse şüphelenmiyor.
Abicim ne işiniz var içkiyle filan? Yakalanırsanız oyarlar vallahi.
Ne yapalım hocam? Başka türlü geçmiyor zaman. Askerlik işte. Hem zaten Seyfi manitası terk etti. Moralimiz bozuk.
Ne? Ha. Evet ya, çok fena.
Öyle. Kafana eserse seni de bekleriz. Takıl istiyorsan.
Günaydın komutanım.
Dün sizi yormadık inşallah.
Eşyalar değil ama kararsızlığınız bir parça yordu komutanım.
Ne kadar centilmen biri olduğunuz bir kere daha ortaya çıktı. Zaten biz kadınlara bir ev yerleştirirken bir de alışveriş yaparken tahammül etmek zordur.
Bir de araba kullanırken komutanım.
Doğru. Ama sen bayağı dayanıklı çıktın. Senin evlenecek kadın yaşadı vallahi.
Teşekkür ederim komutanım.
Günaydınlar.
Günaydın komutanım.
Günaydın komutanım.
Levent'ciğim, bölüğünle ilgili bir sorun olduğunda direkt sana söylememi rica etmiştin yanlış hatırlamıyorsam.
Evet komutanım, hayırdır?
Seninkiler tuvalette içki içiyorlarmış.
Tahir! Neymiş bu sabah sabah çok önemli olan şey?
Birazdan açıklayacağım komutanım.
Buna gerek var mıydı komutanım?
Biz Heybeli'de her gece
Ne oluyor burada Ferit?
Özür dileriz komutanım. Sesimiz çok yükseldi galiba, fark etmedik.
Burada ne oluyor dedim.
Komutanım, Ahmet Başçavuş'un bizim kartopuna, yani Şakir'e bir görev vermiş. Biz de temizlik aksamasın diye hemen buraya koştuk.
Kendi görevimizin başına derhal geçeceğiz komutanım.
Peki bu ne?
Aman komutanım, tuz ruhu.
Komutanım lekeler çıkmıyordu. İhtiyaç vardı, hem ucuz yollu olsun diye açık satılanlardan alalım dedik.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Tahir Yüzbaşı, ne gösterecekseniz gösterin artık. Benim gördüğüm kadarıyla burada çalışan askerlerden başka bir şey yok.
Vallahi öyle dediler komutanım. Ekmek musaf çarpsın.
Şimdi ben çarpacağım sana. Çık dışarı, gözüme gözükme.
Emredersiniz komutanım.
İçki sofrasına meze yaparım seni. Adam ol azıcık. İnsan ol.
Ferit, Seyfi.
Emredin komutanım.
Siz mi tezgahladınız bunu?
Evet komutanım.
Öyle mi? Ne halt etmeye?
Komutanım. Hakkımızda yerli yersiz söylentiler çıkarıyordu. Ya dövecektik ya da böyle bir şey yapıp sizin bize inanmanızı sağlayacaktık.
Niye? Direkt gelip bana söyleseniz size inanmaz mıyım?
Komutanım, güveninizi sarsacak o kadar çok şey yaptık ki yerinizde olsak biz de inanmazdık.
Bana bakın. Yaptığınız şeyle övünmeye, sağda solda anlatmaya kalkmayın. İkinizin de askerliğini yakarım. Bir komutanınız size ne yapmış olursa olsun onu küçük düşürmek sizin haddiniz değil. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
İyi. Şimdi çıkın dışarı. İkinizi de gözüm görmesin.
Emredersiniz komutanım.
Bu çocukları iyi terbiye ediyorsun sen. Nedir bunun yolu?
Biraz korku, çokça da sevgi komutanım.
Vay, bunu bir yere not edeyim.
İyidir senden.
Ne olsun? Seyfi biraz vaktin var mı?
Tabii. Ben seni yolda yakalayayım.
Ha eyvallah tamam.
Seyfi, bak ben duygularını çok kolay ifade edebilen bir insan değilim.
Şu anda bunları konuşmasak olur mu? Tamam. Sözünü kestiğim için özür dilerim. Ama ben ne diyeceğini biliyorum. Ve cevabım da bu zarfta. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel.
Müsait miydiniz komutanım?
Gel Kerim gel.
Ben aslında özel bir şey konuşacaktım komutanım.
Dinliyorum Kerim.
Bak kalpli yapmışım işte. Çamaşırhaneye vermişim yanlışlıkla. Hani giydiğimden de değil de işte. Sevgililer günü malum. Kerim'in hediyesi. Bahsettim. Özür dilerim. Özür dilerim komutanım tekrar.
Evet. Hadi bakalım söyleyin, ne yapacaksınız defineyle? Dövize mi yatıracaksınız yoksa repoya mı?
<laughs> Çok komik. Bana bak ha. Defineyi değil ama şimdi seni yatırıp üstüne tepineceğiz. Hayret bir şey.
Vay define avcıları. <laughs> Nasıl gidiyor?
Duymayan kalmamış be.
Ama siz de harbiden malsınız yani. Lan kim inanır böyle define filan?
<laughs> Alay etmeye geldiyse geç kaldık kardeşim. Sağ olsun Terliksi biraderi bu işi yaptı.
Uşaklar, uşaklar.
Buna ne olmuş böyle ya?
Hayırdır? Şaşkın.
Hayırdır, hayırdır tabii. Müjdenin nişan teklifini kabul ettim ula.
Oo, tebrikler damat.
Allah tamamını erdirsin.
Artık sen bunun şerefine şu çukuru bir doldurursun artık Cemal'im ha?
He, yeter ki siz isteyin. Nişan şahitlerim benim.
Nişan şahitleri bir. O da böyle.
O zaman nişan davetiyesini biz yazalım.
Şşş, babacan, sen yine ne dolaplar çeviriyorsun bakayım ha?
Dur kardeşim. Şimdi <clears throat> Cemal ile Müjde'nin nişanına davetlisiniz. Davetiye elinize geç ulaşırsa kusura bakmayın. Karargah destek bölüğü.
Helal sana be. Ferit o, Ferit'ti.
Eyvallah. Al abicim bunu.
Hah, vallahi iyi akıl ettin Ferit ha. Görsün bizim tertipler bakayım.
Aa, iyi bak güzel oldu bu.
Hadi bakalım.
Hadi babacanlar. Öpün hadi. Destek, destek,
karargah, destek, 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 karargah, destek, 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 karargah, destek, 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 karargah, destek.